Biz toprak dolgusu yapmıştık. O dolgu yapmış olduğumuz yerde
Cumayeri'nin Karadeniz'e açılan grup yolu üzerinde yapımı devam eden Hilaltepe Millet Bahçesi projesinin son durumu ile ilgili açıklama yapan Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu, inşaat çalışmaları esnasında zeminde ortaya çıkan suyun tahliyesini yaptıklarını belirtti. Koloğlu ayrıca tahliye işleminin ardından zeminin kurumasıyla birlikte taş duvar örme işlemlerine başlayacaklarını söyledi. Uzun süredir durdurulamayan ve akmaya devam eden çamur kütlesi için geçtiğimiz günlerde Düzce Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ayhan Şamandar, Düzce Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Öğretim Üyesi Ahmet Hakan Polat ve teknik heyet tarafından inceleme yapılmış, Başkan Koloğlu'na önerilerde bulunulmuştu. Oxijen Medya yayın organlarında yer alan haber sonrası açıklama yapan Belediye Başkanı Koloğlu, "Hilaltepe projesi bizim en önemli projelerimizden bir tanesi" şeklinde konuştu.
Heyelan dolayısıyla biriken toprağı buradan kaldırıp yerine taş dolgu yapmak suretiyle ve önüne beton duvar yapmak suretiyle inşallah bu sorunu da çözmüş olacağız. Önümüzdeki günlerde inşallah bu problem de çözülmüş olacak. Proje gerçekten sadece Cumayeri'nin değil, hatta sadece Düzce'nin değil, bölgenin en güzel projelerinden bir tanesi olacağı kanaatindeyiz. Hem de yani hem Millet Bahçesi konseptinde hem Millet Bahçesi'nin biraz daha üzerinde hem Türk kültürünü ifade edecek şekilde 16 Türk Devleti'ni sembolize eden, merkezde de Türkiye Cumhuriyeti'ni sembolize eden güzel bir proje olacak. Şelalelerin olduğu, işte spor alanlarının, eğlence alanlarının olduğu güzel bir proje. İnşallah önümüzdeki yıl burada hem Cumayeri hem Düzce hem de tüm Türkiye'den gelecek insanlar inşallah burada konuk edeceğiz.